Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim, çayır çimen geçerek, lale sümbül biçerek, soğuk sular içerek, ayla ayla bir güz gittim. Bir de dönüp ardıma baktım ki ne göreyim, gide gide bir arpa boyu gitmemiş miyim? Natal matal mertaval, işte size duyulmadık bir masal. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak mı uzak bir diyarda dağların eteklerine kurulmuş küçük, sevimli bir köy varmış. Bu köyün özelliği doğayla iç içe yaşamasıymış. Ağaçlar insanların dert ortağı, rüzgarsa bir nevi rehbermiş. Ama yıllar içinde bir şeyler değişmiş. Köydeki evler ısınmak ve aydınlanmak için eski, doğayı yoran yöntemlere başvurmuş. Bacalardan çıkan dumanlar gökyüzünü griye boyamış. Kuşlar göç etmeye başlamış. Dere kenarındaki çiçekler boynunu bükmüş. Ama bir gün her şeyi değiştirecek dört çocuk ortaya çıkmış. Elif, gökyüzüne aşkla bakan bir hayalperestmiş. Arda, her şeyi kurcalayan bir meraklı. Zeynep, toprağın sesini duyabilen bir kalp. Ve Mert, suyla konuşabileceğine inanan küçük bir mucitmiş. Bir sabah köy meydanında yaşlı bir bilge onları yanına çağırmış. Adı Dede Kadir'miş. Saçları bembeyaz, sesi ise yumuşacık ama derin. Dede Kadir, "Evlatlarım, doğa hasta ama iyileşmek istiyor. Gözlerinizi açın, kulaklarınızı doğaya verin. Güneşin, rüzgarın nefesini, suyun dansını izleyin. Onlar size yol gösterecek." Çocuklar göz göze bakmış, bir macera zamanı demişler ve harekete geçmişler. Ve büyük bir keşif başlamış. İlk durakları köyün en yüksek tepesiymiş. Burada eski bir rüzgar değirmeni yıllardır sessizce bekliyormuş. Arda, rüzgarın pervaneleri döndürdüğünü görünce heyecanla seslenmiş. "Rüzgar boşuna esmiyor. Bakın, dönüyor. Belki de bu dönen kanatlar elektrik üretebilir."
İkinci durak dere kenarında eski bir çarkmış. Mert eğilmiş, suyun şırıltısını dinlemiş. Bu su hiç durmuyor, sürekli akıyor. Eğer bu hareketi kullanırsak enerjiyi biz de yakalayabiliriz, demiş Mert. Güneş açtığında ise Elif gözlerini kapatmış, ellerini gökyüzüne uzatmış. Sıcacık, güneşin ışığı neden sadece ısınmak için değil, yaşamak için kullanmayalım? Zeynep de eklemiş. Toprak, rüzgar, su, güneş, hepsi bizim dostumuz. Ama biz onlara zarar vermemeliyiz. Onlarla birlikte yaşamayı öğrenmeliyiz. Böylece çocuklar köye geri dönmüşler. Dede Kadir'in eski kitaplarından öğrendikleriyle yeni fikirleri birleştirmişler. Köy halkı önce şaşırmış ama sonra çocukların tutkusu onları da sarmış. Hep birlikte küçük rüzgar türbinleri kurmuşlar. Su çarkını tamir etmişler. Güneş panellerini çatılara yerleştirmişler. Aylar geçmiş, gökyüzü yeniden masmavi olmuş. Kuşlar geri dönmüş. Çiçekler güneşe bakarak dans eder gibi salınmaya başlamış. Ve o günden sonra köydeki herkes onlara aynı isimle seslenmiş. Güneşin çocukları. Çünkü onlar doğayı sadece sevmekle kalmamış, onu anlamış ve onunla birlikte yaşamayı öğrenmişler. Eğer bir gün sen de rüzgarla konuşmak istersen ona kulak ver, olur mu? Eğer güneşin sana gülümsediğini hissedersen yüzünü ona çevir. Ve unutma, doğaya saygı duyduğunda o da sana sıcacık bir masal fısıldar. Ve gökten üç elma düşmüş. Biri doğaya inananlara, biri çözüm arayan çocuklara, biri de şimdi bu masalı dinleyen sana. Şimdiki bilmecemiz geliyor. Hazır mısınız? Hazırsanız söylüyorum. Matematik kitabı neden üzgün görünür? <laughs> Cevabınızı yorumlarda bekliyor olacağım. Bir önceki bilmecemizin cevabı ise kar. Kendinize iyi bakın, masalla kalın.